Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben İ M T V'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün E F C yirmi beşte Fenerbahçeli forvetleri kapıştıracağız. Edin Dzeko mu, Nesyri mi yoksa Cenk Tosun mu? Hangisi ilk on birde oynamalı, onları kapıştıracağız. altı tane pozisyonumuz var. En çok gol atan kazanır. Edin Dzeko ile başlıyoruz. Edin Dzeko topun gerisinde. Dzeko geldi. Dzeko vurdu ve ilk pozisyonda gol attı Edin Dzeko. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi sıra Nesyri'de. En-Nesyri topun gerisinde. Nesyri geliyor. Nesyri geldi. Nesyri vurdu ve attı golü. Nesyri de ilk pozisyonda attı golünü ve o ikonik gol sevincini yapıyor. En-Nesyri Manchester United'a karşı golünü de attı. Bakalım bundan sonra nasıl bir form olacak Nesyri'nin. Şimdi sıra Cenk Tosun'da. Tosun Paşa geliyor. Cenk Tosun vurdu. O da ilk pozisyondan attı golünü. Cenk Tosun da milli takıma yıllarca goller, katkılar verdi. Bakalım bu challenge'ı kim kazanacak? Kadıköy'de challenge zamanı. Cenk Tosun çok iyi vurdu. Kaleci dokundu ama çıkaramadı. Şimdi Edin Dzeko topun gerisinde. Edin Dzeko geliyor. Edin Dzeko vurdu ve çok güzel bir gol daha attı. Tam doksana yolladı Edin Dzeko. İkinci golünde atıyor Edin Dzeko. Dzeko çok iyi vurdu. Kadıköy'de çok güzel gözüküyor E F C yirmi beşte. Edin Dzeko da tam doksana yolladı. Bakalım Nesyri ne yapacak? En-Nesyri geliyor. Nesyri vurdu, top direğe çarptı ve gol oldu. Nesyri de bu pozisyondan golünü attı ve girdi gol sevincini yapıyor. Nesyri de bu pozisyondan sonra iki gole sahip oldu. Şimdi sıra Cenk Tosun'da. Bakalım Cenk Tosun ne yapacak? Cenk Tosun geliyor. Cenk Tosun. Cenk Tosun vurdu. Kaleci çıkardı. Son anda kaleci çıkardı. Cenk Tosun bunu kaçırdı. Şimdi sıra Dzeko'da. Edin Dzeko geliyor. Dzeko vurdu ve üçüncü golünü attı Edin Dzeko. altıda altı yapmak istiyor galiba Dzeko. Şimdiye kadar hiç kaçıracağı benzemiyor. Edin Dzeko çok iyi vurdu. Bir daha bakıyoruz. Dzeko mükemmel vurdu ve golünü attı. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Nesyri geliyor. Nesyri vurdu, o da attı golünü. Çok rahat bir şekilde Faslı futbolcu üçüncü golünü atıyor. Ve her zamanki bildiğimiz o gol sevinci de geliyor. Nesyri çok güzel vurdu. Çok rahat bir şekilde gol oldu. Sıra Cenk Tosun'da. Cenk Tosun geldi. Cenk Tosun da hala iki forvetin izinde. İki golü bulunuyor. Ama biri kaçırırsa hemen beraberliği bulabilir Cenk Tosun.
Beşiktaş'tan transfer olan Türk futbolcu. Bakalım bu challenge'ı o mu kazanacak? Şimdi Edin Dzeko geliyor yeniden. Sıradaki pozisyon ve Edin Dzeko. Top önce direğe çarpıyor. Sonra da ağlarla buluşuyor. Edin Dzeko dördüncü golünü attı. Edin Dzeko sarı lacivertli çubuklu formayla dördüncü golünü attı bu challenge'da. Bakalım şimdi En-Nesyri ne yapacak? Faslı futbolcu topun gerisinde. Nesyri geldi. Nesyri vurdu ve top örümcek ağlarını deldi adeta. Nesyri'den çok güzel bir gol. Nesyri hemen gol sevincini yapıyor. Bir daha bakalım. Nesyri tam köşeye vurdu. Evet, tam köşeye ve dördüncü golünü attı. Sıra Cenk Tosun'da. Cenk Tosun geldi. Cenk Tosun da mükemmel bir gol attı. Cenk Tosun Nesyri'ye benzer bir gol attı. Ve o da giridisini yapıyor. Bir daha bakalım. Çok iyi vurdu Cenk Tosun. Friklerden çok golü vardı. Gaziantep'te de çok atmıştı. Şimdi Edin Dzeko bakalım beşte beş yapabilecek mi? Edin Dzeko geldi, top direkten döndü. Nesyri için bir fırsat. En-Nesyri atarsa bu challenge'ı kazanma adına çok büyük avantaj elde eder. Edin Dzeko üzgün. Nesyri geliyor. Nesyri vurdu, top direkten döndü. İki futbolcu atamadı. Şimdi Cenk Tosun için beraberlik fırsatı. Atarsa dördüncü golünü alır ve ikisini yakalar ama Cenk Tosun atamadı ve üzgün. Şimdi Edin Dzeko geliyor. Atan kazanır. Edin Dzeko vurdu, kaleci çok iyi çıkardı. Çok iyi çıkardı. Nesyri atarsa bu challenge'ı Nesyri kazanır. Yoksa Cenk Tosun vuracak. Nesyri vurdu ve kaleciyle topu ağlara soktu. Ve Nesyri bu challenge'ı kazandı. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.